Şimdi Ayşen Hanım dün Fatih Altaylı'yı okudum.
Yapmayın.
Gayet güzel yazmış. İşte Türkiye'nin aydınları, Türkiye'nin sanatçıları ve Türkiye'nin düşünürleri bir...
Bir de böyle bağırarak konuşmayın bakayım. Sizin televizyonda bağırma modası var. O şey de öyle. Ozan Kütahyalı. O da bağırıyor durmadan. Yavaş yavaş sakin sakin konuşalım.
Tamam Ayşen Hanım. O zaman sizi dinliyoruz Ayşen Hanım. Bu barış süreciyle ilgili neler yapacaksınız? Ondan bahsedelim.
Barış daima zor. Bakın Başbakan, Sayın Başbakan da barış zor bir iştir, savaş kolaydır dedi. Sayın Başbakan aynen böyle söyledi. Barış zor bir iştir. Barış olmalı. Siz de biz de basın yani medya bunun için böyle vaveyla koparacağına sizler de bunları günde 20 kere 30 kere şiddet kötüdür, barış iyidir ve zordur bunları söyleyeceksiniz. Orada bütün annelerin aklından geçen şeyi söyledim. Bitsin bu savaş. Gerekirse bir ironi, bu bir ironiydi. Bu bir nasıl diyeyim, gerçekleşmesi zor olan bir şey. Ama barış için, insanların canının yanmaması için hepimize görev düşüyor. Hepimize. Bunu ben böyle görüyorum. Gördüğüm şey, düşündüğüm şeyi de söyledim. Altında, öküzün altında buzağı aramayın. Bir şeyi tırnağınıza doluyorsunuz.
Peki şöyle bir cümleniz var.
Vıtladı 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 vıtladı.
Ayşen Hanım diyorsunuz ki PKK'lılar beni sever diyorsunuz.
Efendim?
PKK'lılar beni sever, onları kolayca ikna edebilirim.
Bak orada yazıyı iyi oku bakayım. Yazıyı iyi oku. Öyle bir laf yok. Öyle bir laf yok.
O zaman sizden alalım efendim.
Bak oku yazıyı. Yazıyı iyi oku. Ayıp ediyorsun.
Hayır Ayşen Hanım, ayıp etmiyoruz.
Ayıp ediyorsun. PKK lafı geçmiyor. Sen orayı iyi oku. Altında ne yazdığını iyice bir düşün. Okumayı ve düşünmeyi öğren oğlum. Tamam mı? Hadi sana iyi sabahlar.
Biz okuyoruz Ayşen Hanım ama yani böyle yayından çıkmanız da olmadı yani.
Kendi kendine çırpın orada. Hadi sana iyi sabahlar çocuğum. Hadi sana iyi sabahlar.